Sayın idarecilerim, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Yine bir on Kasım, yine hüzünlü bir Kasım sabahı. Bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümü. elli yedi yıllık hayatını, mücadelesini, milletimize kazandırdıkları ve kazandırmak istediklerini doğru anlama günü. O, ileriyi gören, tarihin tozlu sayfalarına hapsedilmeye çalışılan bir toplumu ayağa kaldıran ve zafere olan inancını milletine aşılamayı başaran, savaşlardaki başarıyla büyük asker, yönetimiyle büyük bir devlet adamı, görüşlerindeki sağlamlık, doğruluk, barış ve insanseverlik değerleriyle de evrensel bir liderdir. Atatürk yalnız bir asker, ileri görüşlü bir devlet adamı değil, aynı zamanda büyük bir devrimci ve düşünce adamıdır. Yaşadığı çağı aşarak geleceğe ışık tutan, yüzlerce yılda bile başarılması zor olan eylemleri kısacık yaşamına sığdıran, Bağımsızlık Savaşı'nın kazanılmasının ardından tarihimizin en büyük aydınlanma ve çağdaşlaşma hareketini başlatan Atatürk, askeri zaferini kurduğu cumhuriyet ve yaşama geçirdiği devrimlerle taçlandırmıştır. Atatürk, Cumhuriyet ile devletin ve toplumun geleceğinden kendini sorumlu tutma bilincine erişmiş, bağnazlıktan ve dogmalardan uzak, akılcı ve yaratıcı düşünen, gerçekçi bilgiler ışığında ileriye bakabilen, özgür bireylerin oluşturduğu çağdaş bir toplum yaratmayı hedeflemiştir. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk, tarihte büyük devletler kuran, tarihe yön veren, tarihi okumaktan çok yazmayı seven ve yüksek bir medeniyet seviyesine sahip olmuş, Türk milletinin büyüklüğüne inanmış ve milletiyle hep gurur duymuştur. Kahramanlık, vatan sevgisi, bilim ve fenne bağlılık, sanata değer verme gibi üstün özelliklere sahip olan Atatürk, Yüce Türk ulusunun çağdaş dünya içinde yer alacağına inanmış ve bunun için de çok çalışmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın ardından söylediği en büyük davamız en medeni ve gelişmiş refah içinde bir millet olarak varlığımızı yükseltmektir sözü de bunu kanıtlamaktadır. Açtığı yoldan gösterdiği hedefe hiç durmadan yürümek, ilerlemek de bize düşen önemli bir görevdir. Bunun için de çok çalışmamız gerektiğini unutmamalıyız. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Mustafa Kemal Atatürk, bugün aramızdan ayrılmış, o çok sevdiği vatan topraklarının sinesine kavuşmuştur.
Lakin onun fikirleri, hayal ve özlemleri, ilkeleri, hedef ve arzuları yaşamaktadır. Kahraman ecdadımız ile birlikte kurduğu cumhuriyet ve elde ettiği bağımsızlık onun bu vatana en büyük hediyesidir. Ölmez eseriyle Atatürk, aziz Türk milletinin kalbinde sonsuza dek yaşayacaktır. Mensubu olduğu Türk milletini sonsuz bir aşkla seven Mustafa Kemal Atatürk, milleti için her türlü zorluğa katlanmış ve milletine kendini adamıştır. Şurası bir gerçektir ki Atatürk'ü ve onun muazzam kişiliğini kısacık zamanda anlatmanın imkanı yoktur. İlkeleriyle, sözleriyle, ölmez eseriyle yolumuzu aydınlatmaya her daim devam edecektir. Yüce atamıza en kalbi duygularla bir kez daha saygı, sevgi ve özlemle anıyor, manevi huzurunda bir kez daha saygı ve minnetle eğiliyoruz. Aziz ruhun